Ya bu Demirkan bir numara çevirmesin. Nerede kaldı?
Geldi. Yavaş yavaş arkamdan geleceksiniz. Kapıyı ben açacağım. Adamı hemen alacağız kapıdan, tamam mı?
Karlos ne oldu oğlum?
Abi, abi Hayati abi.
Hayati mi?
Ha?
Abi Sevilay mahalleye gelmiş, Hayati'ye seni Demirkan diye sormuş.
Sevilay şantajı senin yaptığını biliyor abi.
Abi biz telefonla ulaşamayınca yetelim dedik. Hamile numarasıydı şeydi falan.
Tuncer senin oyunun yüzünden bizim hayatımız kayacaktı ha.
Yok bir şey yok. Hadi hadi ofise. Acil toplantı hadi sen de arabanla hadi yürü.
Yok. Tabii ki telefonu kapalı. Yani koştura koştura kapıya gidiyorum. Herif geldi diye karşıma çıka çıka sen çıkıyorsun. Kimseyi görmedin mi kızım dışarıda?
Görmedim efendim.
Ay gerizekalı. Ya bu ikisine ne demeli? Hiçbir işe yaramayan iki tane takım elbiseli gerizekalı kazık. Ya gidiyorsunuz adamın mahallesine kadar giriyorsunuz ve herifi alamadan geliyorsunuz ya. Gidin şimdi o mahalleye geri. Hangi delikteyse o herifi bulup çıkartın. Gözüm görmesin sizi.
Çocuklar yarın öğlene kadar süre verdik Sevilay'a. Amacı yarın o saate kadar bizi bulmak.
Bulamazlarsa da tıpış tıpış söylediğimiz yere parayı getirecekler.
Ya ben Şehriban'la makarna keserken burada neler olmuş ya? E peki nasıl bulmuş ki izimizi bizim?
Herhalde bizi havadan çıkarken peşimize takıldı.
Başka bir ihtimal de yok zaten çünkü bütün gün buradaydık.
Yalnız arkadaşlar bakın şöyle de bir ayrıntı var. Şimdi bu Hayati'yi aşağı mahalledeyken sormuşlar abi. Demek ki yani bizim sokağı tam olarak bulamadılar şu an.
Ama illaki bulacaklar.
Keşke Demirkan ismini kullanmasaydık be abi. Çünkü çok yakın yani. Demirkan, Demir, Kan, Demir, Kan, Demir diye diye bulur onu Hayati.
Şimdi şantajımıza cevap vermedi. Zaman kazanmak istedi. Amacı bizi yakalayıp sorunu kökten çözmek. Şimdi bizim evi fellik fellik arıyordur bunlar.
Abi o zaman eve gitmeyelim, başka bir yerde kalalım.
Hayır, Şehriban'a sorarlarsa daha da kötü. Yani mahallede bütün ipliğimiz pazara çıkar.
Abi yine bana düştü o zaman. Ben sorayım. Ne yapıyoruz? Plan nedir?
Bütün bizim sokağa ablukaya alıyoruz. Şehriban'ı, Hayati'yi, Servet'in hepsinin evinde, kapısında nöbet tutacağız.
Abi tam olarak böyle nöbetçilik gibi değil de hani böyle evlerin içine girmeli, hani misafircilik mi desek?
Aferin kız. Bu hep nokta atış yapıyor bak. Abi peki nasıl bölünelim, ne yapalım?
Ferdi siz Derya'yla Şehriban'a.
Biz ne yapalım abi?
Siz de Yaren'le Servet'e sokağa da şey yaparız.
O zaman biz de Hayati abi.
Seve seve.
Peki nasıl davet ettireceğiz kendimizi?
Sular mı kesildi desek abi? Bu aralar hep kesiliyor.
Olmaz oğlum, bizim evde depo olduğunu herkes biliyor.
Yani öyle bir şey olmalı ki bizim evde kalmamamız için bir tane bahanemiz olmalı. Yani biz evde uyuyamıyoruz çünkü...
Düşün, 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 düşün.
Gulyabani!
Yok, Ümmü Sıbyan.
O ne ya? Cinli korku filmi gibi.
Ya oğlum, Gulyabani geliyor demeyeceğiz. Ya şey düşünün, düşün şimdi. Ee, klasik böyle Türk korku gişe filmlerini düşünün. Orada hani neler oluyorsa bizim evin içinde de öyle şeyler oluyor diyeceğiz. Böyle üf, havaya bir anda sıçrayan bir şeyler, oradan konuşan periler, cinler, ne bileyim Nevizade dedenin ruhu. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler yapacağız.
Korku öğesi gibi diyelim.
Evet, evet.
Yani saçma da olsa akla en yatkın plan bu. Sevil'in adamları gelmeden mahalleye ablukaya alıyoruz.
E o zaman saçma kelimesinden yola çıkarak iki kelimeyle...
Çok saçmalayacağız.
Allah Allah, tövbe estağfurullah. Demek evden tuhaf tuhaf sesler geliyor.
Öyle böyle değil yani. Böyle yankılı yankılı hem de ha.
Nasıl ya? Yani hepiniz aynı anda mı duydunuz bunu?
Yok, teker teker içimize kaçtı. Sonra salona gidip görüşlerimizi paylaştık. Ya o da laf mı? Herhalde aynı anda duyduk.
İn mi Çin mi ne bu yani?
Şşş, tövbeci kız.
Almanca üç ne demek?
Drei.
Harf ne demek?
Buchstabe.
Drei Buchstaben diyeceksin işte.
Ama gece gece anmayın şu mübareklerin adını, günah.
Ya işte böyle olunca Şehriban abla biz de topuklarımız totomuza vura vura soluğu senle aldık. Ne olur bize sahip çık.
Kızım nereye gideceksiniz? Bana geleceğiniz tabii, bana geleceğiniz. Hem şey diyeceğim, belki sizi evde bulamayınca sıkılır gider.
Belki de.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Biraz abartmıyor musunuz? Yani gerçi Derya ilk defa bizde kalacak, bana büyük sürpriz oldu ama.
Sana bir sürprizim daha var.
O ne?
Ben de burada kalacağım.
Vallahi nasıl sevineceğimi bilemedim ha.
Kalacaksın tabii oğlum, kalacaksın tabii.
Ya o zaman Kandemir de burada kalsaydı e, yeri hazır zaten.
Tahmin edeyim, onun yeri senin yanın.
Ne oldu? Denize düşen yılana sarılırmış. Siz de geldiniz. Bizim evde oturuyorsunuz. Ay ne güzel ya. Hayırdır, neler oluyor sizin evde acaba?
Vallahi Hayati Bey, ben böyle şeylerden çekinmem ama yani anlatılır gibi değildi.
Vallahi hangi birini anlatsak hiç korkunç olayların. Gayipten sesler falan duyduk yani.
Ya ben böyle şeylerden çok korkuyorum ya. Anlatmayın lütfen.
Yavrucuğum, buradaki muhabbet iyice artı on sekize bağladı. Şiddet ve korku içeriyor. Haydi sen git yat yavrum. Haydi odana.
İyi geceler.
Hayır, acaba diyorum Hayati Bey, rahmetli babamın ruhu mu geldi?
Gazanfer Nevizade geldi, altınlara bakıyor zar. <laughs>
Ne altın Hayati Bey, yok öyle bir şey.
Neyse sana he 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 diyorum, <laughs> geçiyorum şimdilik. Ya bugün de buralarda geziyorduk. Böyle iki tane adam çıktılar. Dediler ki Demirkan diye birini arıyoruz. Bilemedim yani acaba seninle bir ilgisi olabilir mi Demirkan'ın?
<laughs> Ne oldu canım yani isim benzerliği, Kandemir, Demirkan.
Tabii herhalde öyle olabilir. Neyse yani sizin de yatacak yeriniz yok. Geldiniz evimizde kalmak istediniz buyurun. Tabii hoş geldiniz tabii.
Kandemir Bey, siz rahatınıza bakın. Hayati'nin de kusuruna bakmayın.
Rica ederiz Cemile Hanım. Al oğlum.
Kandemirciğim bugün Cemile'yi de evden çıkardık. Onu böyle yürüyüşe götürdüm parklara falan. Bana bile yürüdü kendisi. <laughs> Gerçekten tutturdu çocuk yapalım diyor. <laughs> Çocuk demişken aklıma geldi de. Sizin Yaren bugün sanki Kandemir abi diyordu. Yanlış mı duydum?
Yok, ya- yanlış duymuşsunuz herhalde Hayati abi. Niye babasına insan abi desin ki? Yani siz her şeyi herhalde Kandemir diye duyuyorsunuz.
Ya olur mu, bu kulaklarımla duydum. Carlos'la telefonla konuşuyordu. Kandemir abi dedi. Ne kadar ayıp. Sizin evde babaya abi mi deniyor ya? Yani Gıyasettin gelse bana Hayati abi dese böyle sümsü ağzının ortasına bir tane indiriveririm ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?